Hepinize merhaba arkadaşlar ben Ahmet bugün Dropbox arkadaşlar inşaattan kaçmaya çalışacağız bakalım arkadaşlar inşaattan e, kaçabilecek miyiz arkadaşlar çok böyle e, zor gibi görünüyor ama arkadaşlar bayağı. oha abi şunlara bakar mısınız aşırı değişik şeyler var arkadaşlar bakalım inşaattan kaçmaya çalışacağız arkadaşlar Vinitim e, buradan gitmeniz gerekiyor falan filan diyor arkadaşlar hızlı bir şekilde gidelim bakalım arkadaşlar şu anda e, stage 18'de bir tane adam var e, bakalım <laughs> ayağımın ucundaydım Demek birden vücudum 5 parça ayrıldı. Neyse. E, bugün arkadaşlar dediğim gibi inşaattan kaçmaya çalışacağız. Bakalım kaçabilecek miyiz. Çok arkadaşlar böyle bir kaçış oyunları oynadığımızdan dolayı iddialıyım yani. Ve bakalım arkadaşlar. Oh bir dakika buradan gidiyor. Tamam. Bu arada e, Mario dediğim gibi hani stage 18'de bayağı bayağı bir uzun süredir. E, acaba zor mu yoksa e, stage 18'de oyun mu bitiyor hiçbir fikrim yok. O yüzden dolayı şöyle bir yardıralım bakalım. Bu arada arkadaşlar daha fazla roblox istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi. Ee, i̇nşaatta arkadaşlar değişik değişik böyle ee, O abi bu sıkıntı olabilir ama abi <laughs> değmedim ki. Abi vallahi değmedim. Abi bir dakika vallahi değmedim bir dakika şöyle gittim bir dakika şuradan zıpladım şuradan şöyle geçtim bir dakika sakin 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 işte bu işte bu abim. Gidelim bakalım bu arada arkadaşlar bir dakika şöyle gidelim bu arada e, roblox arkadaşlar gerçek hayatın gelmesini çok istiyorsunuz e, o yüzden dolayı bir dakika şöyle tepeye doğru çıkayım onu da arkadaşlar çekeceğim fakat hani e, böyle haftada bir e, getirmeye çalışıyorum yani bir dakika Oo help yardım <laughs> hayır yardım edemem <laughs> abim inşaat bunu yok etmiş adamı içeri çekiyor inşaattaki bir dakika şunları değmeyeceğiz herhalde o yüzden dolayı pek onları değmeden atlamaya çalışıyorum ama e, vallahi arkadaşlar hiç riske gerek yok en baştan başlamak istemiyorum hop tamam. Böyle geçtik ve e, Fed pups diyor da tamam şöyle gidelim bakalım abi. Oo, abi o abi bu değil de burası baya bir sıkıntı olabilir ha. Abi burası gerçekten sıkıntı olabilir. Bir dakika tamam şuradan gideceğiz ve burada bir tane adam abi adam altında kalmış ezilmiş abi buradan. Gidelim bakalım. Direkt arkadaşlar stage e, 7'ye geldik yani. Burada da bir tane guest adam var abi neden dikiliyorsun burada? Adam adam direkt e, tuğlaların başına dikelmiş abi. Şöyle gidelim ve işte bu. Abi bu nasıl bir şey bakayım? <laughs> adam içeride dönüyor parçalanmış adam abi. Bu nasıl inşaat böyle? Abi şu ana kadar. Aa, bu sefer değdim. Bu sefer değdim. Vallahi hissettim arkadaşlar. yüzümün, <laughs> yüzümün yarısı. Yüzümün yarısı içeride kaldı. Neyse şöyle gidelim bakalım. O değil. Aa daha demin yine değdim gibi oldu ama değmedim demek ki. Şöyle gidelim bakalım. Abi şu tarz şeylerde arkadaşlar böyle ayağınızın ucu sanki değmiş gibi oluyor. İnsanı biraz korkutuyor arkadaşlar o yüzden dolayı sıkıntı büyük. Şöyle gidelim bakalım. Ve stage 8'deyiz arkadaşlar. Bayağı hızlı ilerliyoruz herhalde. Stage 18 son olabilir ama vallahi bilmiyorum. Stage 18 son olmaya bilir. Yani o abi bu gerçekten sıkıntı yandı. Ama bir dakika şöyle şu aralardan Geçmeye çalışıyorum Abi çok güzel geçtik vallahi billahi aşırı güzel geçtik Diyor ki adam e, Veristiki diyor bunlar Baya bir Eee Heels vallahi ne demek istediğini anlamadım. Toprak mı diyor yoksa e, yandaki şeyleri mi diyor? Bayağı bir şey falan filan. Vallahi anlamadım. Neyse gidelim bakalım. Loli de buradaymış abi. Stage 11'e geldik ve o abi buradan civataları falan üstünden zıplıyor şöyle. Gidelim. Koş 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 koş. Adam borulardan 3 tane borudan bir tanesi doğru diyor. Bence bu abi bakayım. Ay <laughs> vallahi tutturdum. <laughs> vallahi tutturdum. Sol diyorum. Abi bu tuttum. Eğer arkadaşlar bunu da tutturursam şu ana kadar ilk defa şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Normalde ben 3 taneden en az 50 kere deniyorum anca buluyorum. Ama ilk defa arkadaşlar 3'ünü birden tekte tutturma hakkının e, şansına sahip olmuşum demektir abi. Şu anda 2 tanesi tekte işte tamam. Şimdi ben bunu diyorum. Ve abi tutmadı. Abi tutmadı ya. Abi ya tutmadı ya. Niye tutmadı ya? Bir de ortaydı e, ee, soldu bence ortaya sağ yapmaz abi aynı ortaya işte bu abi arkadaşlar ilk defa bu kadar hızlı geçtik yani şans olayını vallahi bile bu sefer bugün şanslıyız abi çıkalım bakalım e, ee, o abim tahtalardan falan filan gidiyoruz gözünü seveyim o abi inceldi bir dakika çaktırmadan ne olur ne olur oha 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 zıpla tamam merdiven tır... merdivenler tırmanınca o değil de o daha inşaat aşırı yüksek abi Stage 18 son olabilir bu arada. Gerçekten stage 18 son olabilir. Diyor ki sakın e, beyaz renklere tıklama diyor. o bu arkadaşlar dev bir e, blueprintmiş. Sakın beyaz renklere dokunma diyor. Tamam dokunmayacağım dokunmadım tamam. Buradan da sana silah. Şuna deyince ölüyor muyuz? Aa, ölmüyormuşuz abi. Direkt şöyle gidebiliriz. Abi öldüm. Yani, beyaz şeye değdim ben buradaki. Abi şansıma bakar mısınız ya? Bunların içinden geçiyoruz. Ölmedik ama şu beyaz şeyi öldürebilecek. Şöyle geçtik Tamam. Böyle geçelim. Koş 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 koş. Tekrardan burada civataların oradan geçiyoruz abim. Ama abi hayır hayır. <laughs> Ama hayır hayır. Aşağı <laughs> aşağı düştüm zannettim. Yemin ediyorum aşağı düştüm zannettim. Stage 16'dayız arkadaşlar ve o adam burada arkadaşlar tuğlaları falan filan boyuyor yani. Gidelim bakalım. Ve e, kaçıyor muyuz? Bir dakika. Stage 17. Stage 18 mi? Stage 18 son mu? Onu çok merak ediyorum açıkçası. Eğer Stage 18 sonsa ee, aa, aynen stage 18 son sınırdan adam o bir kazandık. Bakayım adamın elbisesini alamıyorum. Bu yapımcıymış. Bakayım bunu alamıyorum. Ee, bir dakika şunlara şöyle bakıyorum. Yok abi bir dakika bu ne? Ya bu, bu... o abi çok değişik itemler var. İlk defa arkadaşlar bu kadar değişik itemler. Abi, <laughs> ne böyle bir dakika baka girdim baka girdim ha, tamam düzeldi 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 küp var tekrardan burada burada bir tane piyano var abi piyano iyi, ben ne yapayım adam burada şey diyor e, değişik bir bet get bu ne help me find. e, ben değişik bir e, bir şey arıyorum diyor bana bulursan ödül mü kazanacaksın diyor bilmem ne arkadaşlar bu adamın e, aradığını bulursak bize bir ödül daha veriyor musun desem. Neyse gerek yok abim ee, şunları alacağım. Bunlar aşırı parlak yalnız. ha vallahi süper abi. Bir dakika. Aa bir dakika. Aa, bunu buraya koyduk. Bir dakika. Elimizden gitti. Bir dakika şöyle. Abi çok güzel değil mi? Bir dakika şunlar. Abi şu aşırı güzel. Bakar mısınız şu sarılığa falan filan? Abi çok güzel. Abi Vallahi Çok Güzel Bir Dakika Ben Adamların Arkadaşlar Yanına Gideceğim Ve Biraz Piyon Açılacağım Abi Geliyorum Abi Geliyorum Bir Dakika Adamlar Nerede Şöyle Bakıyorum ee, Aşağıda Bir Tane Adam Var Şöyle indim Bakalım Ve Bir Dakika ee, Reloading Diyor ee, Sanırsam Bir Kere Koyuyoruz Ve Ben Onu Koyduğum için Bir Daha Koyamıyor Muyum Küp Var Küpü Aha Küpte Değişik Hareket Aha Küpü Yer Attık Ne Oldu Bu Abi vallahi arkadaşlar ilk defa küpte değişik bir şeyler yaptım. Normalde küp hiçbir işe yaramıyordu. Bu sefer işe yaradı ve yere gitti abi. Yere kondu. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Ufa var. Aha. Ufa beni buraya ışınlıyor. Abi çok güzel yapmışlar da ben buradan nasıl Aa, kurtuldum tamam. Şuna basacağım. Tekrardan piyon alacağım abi. Aynen aldım. Ee, Ufo Ufa direkt aynen beni buraya ışınlıyor abi. Tamam. Tamam tamam sakin ol Ufa. Sakin ol Ufa. Bir dakika şey abi sakin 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 ol Ufa. Sakin ol Ufa. Arkadaşlar Ufa Ufa beni çok zor durumda bıraktı. Bir dakika bu e, Crit the Great. Oha. Abi bu mükemmel. Yemin ediyorum mükemmel. Bir dakika. Hop buna basıyorsunuz. Hopa uçuyorsunuz. Abi oha aşağı düştüm. Bir dakika şu piyano yapmak istiyorum ben ya. Şu piyano abi şuraya gelelim. Bir dakika piyano çalalım. Acaba ses çıkacak mı çıkmayacak mı onu çok merak ediyorum da. E, bir dakika şöyle gidiyorum. Tepeden atlayacağım. Aynen abi bir dakika. Koydum. Eee Allah Allah. Sanırsam çalınmıyor. Normal koyuyoruz sadece herhalde. Koydum abi. Değişik değişik olaylar. Neyse. O zaman arkadaşlar başlayan videomuz sonuna gelelim. Ee, umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla arkadaşlar bu tarz zorluk istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve Ayrıca... Kanalıma abone olduktan sonra arkadaşlar yan e, Yanda böyle zil işareti çan işareti tarzında bir şey çıkacak O arkadaşlar zil işaretine tıklayıp tüm bildirimleri bana gönder deyip kaydet deyip arkadaşlar kapatırsanız Anda videolarından haberdar olabilirsiniz Hepinizi seviyorum Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın